Bilindiğiniz üzere Trakya'nın Trağı antik çağda yaşamış olan Traklardan geliyor. Evet, çok esrarengiz oluşumlar. Evet değerli arkadaşlar, yani bu kayaların doğal şartlar sonucu mu oluştuğu yoksa insan eliyle mi yapıldığı konusunda tereddüt ediyorum. Çünkü parça halinde ve üst üste kaya parçaları. Ya bu konuda bir iz bulabilecek miyim? Şu an araştırıyorum.